Emir ve Tuna eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 sayılarından birini taban, diğerini kuvvet olacak şekilde kullanarak üslü ifadeler elde ediyorlar. Emir 1 ve 2 sayılarını kullanarak bir üslü ifade elde edip değerini hesaplıyor. Tuna ise değeri Emir'in elde ettiği üslü ifadenin değerinden daha büyük olan üslü ifadeler elde ederek değerlerini hesaplıyor. Buna göre Tuna'nın elde edebileceği üslü ifadelerin sayısı en az kaçtır? Öncelikle Emir'in elde edebileceği bir üslü ifadelere bakalım arkadaşlar. Emir 1 ve 2 sayılarını kullandığı için ya 1 üzeri 2'yi ya da 2 üzeri 1'i elde edecek. 1'in karesi 1'e eşit, 2 üzeri 1 de 2'ye eşit. Emir bunlardan bir tanesini hesaplamış. Her iki durumda da zaten pozitif bu sayılar olduğu için arkadaşlar Tuna'nın hesaplayacağı üslü ifadelerin bir kere kesinlikle pozitif sayı olması gerekiyor. 1. İkincisi yukarıda eksi 3, eksi 2, eksi 1 gibi negatif sayılar var. Eğer biz bunları kuvvet olarak kullanırsak, yani üsse yazarsak artı 1 bölü ya da eksi 1 bölü şeklinde rasyonel sayılar elde ederiz ki bunların da 1'den ve 2'den büyük olma ihtimali yok. Çünkü bunlar arkadaşlar ya 0 ile 1 arasındadır ya da 0 ile eksi 1 arasındadır. Dolayısıyla eksi 3, eksi 2, eksi 1'i kuvvet olarak kullanmayacağız. 0'ı da kuvvet olarak kullanmayacağız. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşit olduğu için burada da Emir 1'i elde etmişti. Dolayısıyla 1'den büyük olması gerekiyor en azından. 0'ı da kullanamıyoruz. Yani kuvvet olarak sadece elimizde 1, 2 ve 3 sayıları kalıyor arkadaşlar. Diğer sayıların tamamını tabana yerleştirebiliriz. Şimdi ilk olarak eksi 3'ten başlayalım. Tuna tabana eksi 3'ü yazarsa, tabanı negatif olduğu için parantez içinde kullanacağız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi ne demiştik? Kuvvet olarak 0'a kadar kullanamıyoruz. Sadece 1, 2, 3 sayılarını kullanabiliyoruz. Şimdi birinci kuvvetini aldığım zaman eksi 3 olur. Kendisine eşit olur ve negatif bir sonuç elde ederiz. Biz pozitif sonuç elde edeceğiz demiştik. Hiç buna bakmamıza gerek yok. Eksi 3'ün ikinci kuvveti karesi artı 9'dur. Güzel. Bunu alabiliriz. Eksi 3'ün üçüncü kuvveti tek kuvvet olduğu için sonuç yine negatif çıkacak. O zaman yine bunu da alamıyorum. Şimdi tabana eksi 2'yi koyalım. Eksi 2'nin birinci kuvveti arkadaşlar negatif olacağı için alamıyoruz. Eksi 2'nin ikinci kuvvetini alırız. O da artı 4'tür. Alabiliriz. Eksi 2'nin üçüncü kuvveti de eksi 8'dir. Negatif olduğu için onu da almıyorum. Şimdi neye geldik? Tabanımız eksi 1. Tabanda eksi 1'i kullanırsak, yani tabanımız eksi 1 olursa üstüne ne gelirse gelsin sonuç ya artı 1 çıkacak ya eksi 1 çıkacak. Bu durumda Emir'in elde ettiği 1 ve 2'den büyük olma ihtimalleri yok arkadaşlar. Daha sonra Tabanda 0'ı da kullanamam. Çünkü taban 0 olursa 0'ın üzerine 0'dan farklı bir sayı yazdığım zaman sonuç yine yani buraya herhangi bir kuvvet geldiği zaman sonuç yine 0 olacak. Bunun da 1 ve 2'den büyük olma ihtimali yok. Şimdi tabana 1'i koyarsak aynı şekilde sonuç 1 çıkacak her zaman. Yine 1'den büyük olmayacak. Bu durumda tabana elimizde sırada 2 kaldı. 2'yi kullanabiliriz. Şimdi 2'nin birinci kuvveti 2. 2'nin ikinci kuvveti 4'tür. Ancak buraya dikkat. Burada 2 üzeri 2'yi alırsak arkadaşlar hem tabana hem kuvvete aynı sayıyı yazmış oluruz. Soruda şunu söylüyor. Sayılardan birini taban, diğerini kuvvet. Yani ben 2'yi tabana yazdığım zaman diğer sayılardan kuvveti kullanmam lazım. Yani tabanla kuvvet aynı sayı olamıyor. 2'nin 3. kuvvetini alırsam 8'i elde edebiliriz. Son olarak 3'e geldik arkadaşlar. Kuvvetimiz 3 olursa 3'ün 0. kuvvetini almıyoruz demiştik. 1'e eşit oluyordu çünkü. Birinci kuvvetini alabilirim 3. İkinci kuvvetini alabilirim 9. Üçüncü kuvvetini tabanla üst aynı olacağı için alamıyoruz maalesef. Şimdi gördüğünüz gibi Tuna'nın elde ettiği üst ifadeler işaretleyelim arkadaşlar bunlar. Güzel. Şimdi peki Emir bu üslü ifadelerden iki seçeneği var ya, acaba hangisini alırsa Tuna'ya daha az sayıda üslü ifade kalır? Burada mantıken Emir'in daha büyük hesapladığı değeri alırız arkadaşlar. Çünkü birden büyük sayılar aralığı genişken eğer biz 2'den büyük sayıları aldığımız zaman aralığımız biraz, biraz daha daralıyor. Hatta şöyle gösterelim. 2'yi seçersek, yani Emir 2 üzeri 1'i yani 2'yi hesapladı dersek 2'den büyük değerler almamız gerektiği için mesela bakın şuradaki 2 üzeri 1 eşittir 2 değerini alamıyoruz. Dolayısıyla Tuna'ya daha az sayıda üst ifade kalıyor. Şimdi kaç tane kaldı bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane üst ifade elde edebiliyormuş. Cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar.